Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Letspeakturkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda 2 haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk dili ile alakalı konulara, ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Bugün minimalizm hakkında konuşacağız. Özellikle son yıllarda çok popüler bir konu olduğunu düşünüyorum. Hatırlıyorum, bir dönemler bana YouTube üzerinde dinleme tavsiyesi olarak gelen birçok video bu konu üzerindeydi. Aslında bugün sizlerle birlikte konuya farklı bir pencereden bakmak istiyorum. Minimalist yaşam tarzının bizler için ve yaşadığımız dünya için ne gibi faydaları olabilir acaba? Nasıl uygulanır? Hazırsanız bu konuları tek tek ele alacağımız ilginç bir bölüme başlayalım isterseniz. İlk olarak minimalizmin tanımını yapalım. Biraz araştırma yaptığımda bu kelimenin sanat dünyasında 60'lı yıllarda ortaya çıktığını gördüm. Aslında bir sanat eleştirmeni tarafından ortaya bir iddia atılmış. Sanatçıların giderek daha az derinlemesine, yani çok basit, oldukça sadeleştirilmiş formlara sahip işler ürettiğini söylemiş. Örneğin sadeleştirilmiş bir sanat eserini düşünelim. Çok minimalist, oldukça basit ve pek çok unsur içermeyen bir sanat eseri olarak düşünebiliriz. Terimin doğuşu böyle olmuş. Ve daha sonra biraz daha felsefi, ekonomik ve kültürel bir konu haline gelmiş. Beynimizin içindeki düşüncelerden giyimimize, evimizden çalışma alanımıza kadar tüm yaşam alanlarımızda sade yaşamak anlamını taşıyor. Türkçe karşılık olarak tam olarak sadelik diyebiliriz. Şimdi hep birlikte gerçek bir minimalistin neye benzediğini biraz daha detaylandıracağız.
Minimalizm dendiğinde birçoğumuzun aklına tamamen her şeyin siyah ve beyaz olduğu, sadece çok basit, çok düzenli şekillerin, çok az mobilyanın ve benzerlerinin olduğu evlerin veya dairelerin iç mekanlarının fotoğrafları geliyor. Bu kafamızda oluşan bir klişe aslında. Son zamanlarda özellikle YouTube'da mümkün olduğunca az eşyaya sahip olmaya çalışmak için sahip oldukları nesneleri sayan YouTuber'lar geliştiğini duymuşsunuzdur. Örneğin Marie Kondo da bunlardan bir tanesi. Bazen kendime şu soruyu soruyorum. Ben bir minimalist miyim acaba diye. Evimin içine baktığımda durumun hiç de öyle olmadığını fark ediyorum maalesef. Yani sadece kafamda minimalistim. Ama gerçekte bir şeyi satın almak istediğimde genellikle satın alıyorum. Yani ne yazık ki çok minimalist biri değilim aslında. Ama artık bir şey satın alacağım zaman birkaç gün erteleme konusunda daha dikkatli olmaya çalışıyorum. Bu öğrendiğim iyi bir taktik. Bu sayede alacağım şeye ihtiyacım olup olmadığını ya da sadece geçici bir heves olup olmadığını anlamaya çalışmak için iyi bir yol. İşe yarıyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Minimalizm deyince aklıma Türkçe'de kullandığımız bir atasözü geldi. Az ama öz. Türkçe'de kullandığımız bu atasözünü minimalizm ile bağdaştırabiliriz. Nasıl mı? Öncelikle toplumda gelişen bana göre yanlış olan bir yargıdan bahsetmek istiyorum. Toplumda maalesef bazı insanlar sadeliği küçümsüyorlar. Basitlik olarak görüyorlar. Bence bu yanlış bir algı. Çünkü minimalist bir yaşam tarzı basit yaşamak anlamına gelmiyor. Daha çok sahip olduklarımızın niceliğini arttırmak yerine niteliğini arttırmak anlamına geliyor. Burada şu soruyu sormak gerekiyor. Sahip olduklarımız ne kadar işimize yarıyor? Ya da sahip olduklarımız işimize yaramıyor mu? Bu soruların cevabında sade yaşam tarzını benimseyenlerin cevapları saklı aslında. İşimize yaramayan maddi ve manevi unsurları satın almanın hiçbir önemi yok aslında. Aslında bu şekilde olmaya devam edersek hayatımıza bir düzen de getirmiş oluyoruz. Peki bir birey olarak nasıl başlayabiliriz minimalist yaşam tarzına dediğinizi duyar gibiyim. Örneğin etrafınıza bir bakın. Bazı eşyaların ikişer tane olduğunu görebilirsiniz. Bunları azaltmak ile başlayabilirsiniz mesela.
En önemli sloganımız gereksiz eşyalardan kurtulmak olacaktır. Öncelikle elbise dolabını gözden geçirmekle başlayabilirsiniz. Bu şekilde eminim uzun zamandır kullanmadığınız ve kullanmayı düşünmediğiniz bir sürü elbiseyle karşılaşabilirsiniz. Devamında mutfak ile devam edebilirsiniz. Son zamanlarda indirimde görüp de lazım olmasa bile dayanamayıp aldığımız o kadar çok eşya ve gereç var ki eminim bunlarla başlayabilirsiniz. Son 10 yılda dünyada bu konuda büyük bir değişim yaşandı aslında. Eskiden çok sayıda nesneye, mobilyaya vesaire sahip olmak dışsal zenginliğin bir göstergesiydi. Şimdi ise daha çok minimalist bir iç mekana sahip olmak, sadece birkaç parça mobilyaya sahip olmak daha tercih ediliyor. Ancak bunların çok iyi seçilmiş olması söz konusu. Peki minimalizm deyince sadece evimizdeki eşyalardan mı bahsediyoruz sizce? Karbon ayak izinin ne demek olduğunu daha önce duydunuz mu acaba? Birim karbondioksit cinsinden ölçülen, üretilen sera gazı miktarı açısından insan faaliyetlerinin çevreye verdiği zararın ölçüsüdür. İki ana parçadan oluşur. Birincil ve ikincil ayak izleri olmak üzere. Birincil karbon ayak izi, gündelik ihtiyaçların karşılanması esnasında yapılan enerji tüketimi sonucu açığa çıkan emisyon değerlerini ifade eder. Örneğin, araba ve uçak gibi ulaşım araçlarında kullanılan fosil yakıtların yanmasıyla açığa çıkan karbondioksit miktarı doğrudan karbon ayak izi kategorisine girer. Dolayısıyla her birimizin yaşadığımız dünyaya karşı bir sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum. Araştırmacılar 13 binden fazla şehir üzerinde çalışmalar yapmış ve sorumlu ilk 500 şehri karbon ayak izi, ülke, nüfus, kişi başına düşen emisyon ve ülke içindeki sıralamalarına göre listelemiş. Karbon ayak izi en yüksek olan ilk 10 şehir sıralamasında birinci sırada Güney Kore'nin başkenti Seul yer alıyor. İlk 10'da 3 şehir Amerika'dan, diğer 3 tanesi Çin'den ve diğerleri de Japonya, Suudi Arabistan vesaire. Türkiye ise 6 tane büyük şehirde yapılan ölçümler ile bu listede ilk 500'e girmiş. Peki bireysel olarak karbon ayak izlerimizi nasıl düşürebiliriz sizce? Gideceğimiz bir yere eğer mesafe uzak değilse bisiklet ile veya yürüyerek gidebilirsiniz mesela.
Eğer bisikletim yok ve yürümek istemiyorum diyorsanız toplu taşıma araçlarını da kullanabilirsiniz. Bilmeyenler için bu terimin bir tanımını yapayım isterseniz. Otobüsler, tramvaylar ve metrolar çeşitli toplu taşıma örnekleridir. Eskiden hatırlarsınız, en havalı şey yılda birkaç kez egzotik bir ülkeye gitmek ya da 3 ya da 4 günlük bir hafta sonumuz olduğunda uçağa atlayıp bir yerlere gitmekti. Son yıllarda sanırım işler değişti biraz. Artık insanlar bu konuda biraz daha suçlu hissediyor kendini. Uçak yerine doğaya daha az zarar veren tren ile yolculuk yapmayı tercih ediyorlar. Gerçi bazı durumlarda tren bileti fiyatları ile uçak bileti fiyatları arasında pek bir fark yok gibi. Ayrıca fark etmişsinizdir. Son zamanlarda benzinli araçların yerini daha çok hibrit veya elektrikli araçlar aldı. İşte bu da karbon ayak izlerini düşürmek için yapılan bir başka aksiyon. Bir başka önemli konu ise ev içerisindeki enerji verimliliği ile alakalı. Örneğin ev içerisinde kullanılmayan cihazlarınızı kapatabilirsiniz. Gerekli olmadığı sürece elektriği kullanmayabilirsiniz. Tasarruflu ampulleri tercih edebilirsiniz. Yeteri kadar dolmadıkça çamaşır ve bulaşık makinelerinizi çalıştırmayabilirsiniz. Peki, tüm anlattıklarımdan sonra ne düşünüyorsunuz acaba? Sonuçta minimalizm dünyamızı kurtaracak mı sizce? Şahsen bizi minimalist olmaya zorlayan yasalara sahip olduğumuz gün sadece bireyler değil, aynı zamanda şirketler, ultra zenginler ve benzeri için de minimalizmin gezegeni kurtarabileceğini düşünüyorum. Hala vakit varken bir yerden başlayabiliriz gibime geliyor. İşte tüm bu soruların cevapları ve kendi görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam 70 civarı birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. 2 haftada bir de yeni bir bölüm ile karşınızda olacağım. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam 7 dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız bu durumda bu bölüm beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak bir tebessüme de neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.